Günaydın. 2022 tayfa KYK burs ve krediler dün akşam itibariyle hesaplara yatmaya başladı. Yatmayan arkadaşlar var, panik yapıyorlar. Sakin olun arkadaşlar. Hepinize yatacak yeni yıla 2550 liralar cebinizde gireceksiniz. 02 olanlara dün akşam itibariyle yatmaya başladı. TC kimlik numarasının son rakamı. 46 olanlara bu akşam 12'den itibaren yatmaya başlayacak. TC kimlik numarasının son rakamı 8 olanlara da 31 Ocak itibariyle paraları hesaplarına yatmış olacak. Bazı arkadaşlar hala hesap sorunu yaşıyorlar. Sevgili arkadaşlar, bankacılıkla ilgili işlemlerinizde adres belli. Ziraat Bankası müşteri hizmetlerini arayacaksınız. Yani sağda solda oradan buradan duyduğunuz bilgilerle hareket etmeyin. Hesabınız yatmadı, şifreniz yok, başka hesaba yattı, hesapta para var ama kartta sıfır gözüküyor. Yani pek çok sorun var. Sorularda ben bunu görüyorum, yorumlara yazıyorsunuz. Bankayı arayın, müşteri hizmetlerini, onlar sorunlarınızı çözecek. Peki bundan sonrası için, yani Ocak ayından itibaren ise TC kimlik numarası tek tek işleyecek. 0 olanlar 6 Ocak, 2 olanlar 7, 4, 8 diye bu şekilde gidecek. Yani bundan sonra artık hep bu düzende alacaksınız. Burs ve kredilerinizi. Kredilerde faiz yok. Bu resmi gazetede yayınlandı, kaldırıldı. Eğer kredi kartına başvurduysanız, kredi kartı özelliği istediyseniz onun da nasıl açılacağını anlatmıştım. Bugün tekrar onlarla ilgili bir şöyle derli toplu video çekeceğim. Bankacılık işlemleriyle ilgili sorular geliyor. Onlarla ilgili kredi kartı özelliği, avans hesap özelliği vesaire. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.